Arkadaşlar merhaba. Ben ikinci gruptan Mücahit Oğlakcı. Bu devremizde buton üzerinden yapılan tuşlama kadar L E D'in yanıp sönmesini amaçladık. L E D'in sayısını, e, yanıp sönme sayısını belirlemek için ikinci butonu, bu harekete başlaması için de birinci butonu kullandık. Şimdi ikinci butondan iki kez tuşlama yaptığım zaman L E D iki kez yanıp sönmesi gerekiyor. Birlikte birinci butona tuşlama yapıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere iki kez yanıp söndü. Şimdi üç kez yapalım bu tuşlamayı. bir, iki, üç. Devamında birinci butona yeniden bir tuşlama yapıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere L E D'imiz üç kez yanıp sönüyor. Burada birinci buton için sekizinci pini, ikinci buton için dokuzuncu pini kullandım. Kodlamamız da bu şekilde. <clears throat>